Merhaba arkadaşlar. Hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Bu videomu da önceki videolarım gibi beğeneceğinizi umuyorum. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Evet arkadaşlar, onların aşk dolu fotoğraflarını, oğullarıyla Karan'la olan fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın arkadaşlar.